Allah'ı nasıl tanımlarız? Allahu Teala'yı tanımlayabilmek için ilk önce Allahu Teala'nın sıfatlarını iyi bilmemiz lazım. Yani Allah, her insan Allah'a farklı bir açıdan bakar. Allahu Teala ben kulumun zannındayım der. Bir kul Allah'ı nasıl tanırsa Allah o zannına göre muamele eder. Kul Allah'ı nasıl tanırsa, merhametli tanırsa merhametlidir. Rahmetini tanırsa rahmeti ona ulaşır. Celalini tanırsa celali ulaşır. Yani kul nasıl Allah'ı tefekkür eder, düşünür, zannınca tefekkür ettiği şekliyle Allahu Teala ikram eder. Bazı insanlar der ki Allah'ım benim çok merhametlidir. Allahu Teala bana lütfu ikramı çoktur, ihsanı çoktur. Allah kulunun zannına göre ikram eder, ihsan eder. Biz Allahu Teala'yı tanıyabilmemiz için hakikati bilmemiz lazım. Hakikat penceresinden bakmamız lazım. Hakikat çevresiyle hareket etmemiz lazım. Kulla Allah arasında bir bağ vardır. Buna iman deriz. Bu bağın daha kuvvetli, kuvvetli hale gelmesine de ihlas deriz. Yani teslimiyet. Kulla Allah arasındaki teslimiyet bir anne ile çocuk arasındaki teslimiyet gibidir. İkisi arasındaki bağ ne kadar kuvvetlenirse annesi çocuğunu o kadar güzel ahlak ile yetiştirir. Kul da Allah ile bağını ne kadar kuvvetlendirirse Rabbi ile arasındaki bağ onun hakiki manada kul olmasını sağlar. Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Peki neden tanınmak istedi? Bir hadis-i kutsi vardır. Hadis-i kutsi'de ben gizli bir hazineydim. Bilinmek istedim. Yani Allah bilinmek istedi. Neden istedi? Niçin istedi? Bu sorular bitmez. Yani bu soruları binlerce sorabiliriz. Ama bu soru bizi bir yere götürmeyecek. Önemli olan Allahu Teala bunu murad etti ve Allahu Teala bu muradından sonra canlıları yarattı. Mahlukatı yarattı, insanoğlunu yarattı. Yani bu muradından sonra Allah istediği için var olduk. Bilinmek istediği için var etti. Peki Allah neden bilinmek ister? Hiçbir şeye muhtaç değil, hiçbir şeye ihtiyacı yok. Onu biz bilmeyiz. Ona bir sıfat, fikir, düşünce koyarsak haşa haddimizi aşarız diye haya eder, utanırız. Allahu Teala Adem Aleyhisselam'ı yarattığında şeytan kibire, ben ondan daha üstünüm dedi. Kibiri yüzünden bunu söyledi. Kendini daha üstün gördü. Ve Allahu Teala'dan müsaade istedi. Müsaade istedi ki ben senin yarattığın Adem oğlunu yolundan çevireceğim dedi. Allahu Teala şeytana müsaade ettiği için şerre Allahu Teala müdahale etmez. Ama şerrin oluşmamasına Allahu Teala müdahale etmiştir. Neden? Peygamberler, kitaplar göndermiştir. İnsanları ikaz edecek, emir bir maruf, yani birbirimizi uyaracak içtihatlarda bulunmamızı emretmiştir. Birbirimizi kötülükten nehyedecek tavsiyelerde bulunmamızı söylemiştir. Aslında Allahu Teala müdahale etmemiştir ama müdahale etmemesine rağmen sizin işinizi, yani bütün hepimizin işini kolaylaştıracak bir sürü rehberler göndermiştir. Kitap bir rehberdir, peygamberler bir rehberdir, müminler birbirine rehberdir. Yaşanan manevi haller ve zahiri haller bize birer rehberdir. O yüzden büyüklerimizin nasihatlarını dinlemek insanı doğruya götürür. Hep şöyle deriz, biz büyüklerimizin sözünü dinleseydik bu hataları yapmazdık. İşte o yüzden Müslüman, mümin, takva ehli büyük sözü dinler. Allahu Teala bizden neden ibadet etmemizi ister? Şimdi Allah'ın ibadete bir kere ihtiyacı yoktur. Kul ibadet ederek aslında Allah'ın emrini, yani yaratılma gayesini, var olma gayesini ortaya çıkartmaktır.
Aslında kişi kendini bulmaktır. Kendi var olma sebebine göre yaşamaktır. Şöyle düşünün, hiçbir insan yoktur ki bir ağaç ekip o ağacın ya gölgesinden ya yaprağından ya da meyvesinden faydalanmamak için ekmez. Mutlaka bunu faydalanmak için eker. Bir bağ bir bahçeye emek verir ve o bağ bahçeden bir şey, bir ürün ister. Allahu Teala da bizi yeryüzüne sizi başıboş yaratmadım diyor. Sizi bir gaye üzerine, bir hedef üzerine gönderdim bu dünya. O dünyaya gelme sebebimizi idrak etmektir ibadet. Allah'ı zikretmek o gayemize hizmet eder. Yani bize bizi buldurur, bize kul oldurur. Burası çok önemlidir. Biz bizi bulamazsak Hakk'a kul olamayız. Hakka kul olamazsak hakikati bulamayız. Rabbimi tanımak isteyen ilk önce hani biz aynaya bakarız. Ayna bize bize benzeyen bir suret getirir. Ama ne bizimle aynıdır, ne bizim dışımızda hareket eder, fiili bir davranışta bulunur. Ama suret aynıdır. Aslında bizim Rabbimizin sırrına, Rabbimizin rahmetine, Rabbimizin lütfuna ihsan olmamız ibadetle, itaatle, yani var olma sırrımızı bulmaktır. Rabbimizi tanımak isteyen kendinde, yani İbrahim Hakkı Hazretleri'nin aradığı gibi kendini bulmaktır. Kendinde kendini bulan Rabbimizi bulur. Kendinde kendini bulmayan sadece bulduğunu sanar ve avunur. Allah bizi bulanlardan etsin. Allah-u Teala Davut Aleyhisselam'a şöyle dedi. Ey Davut, kendini bil ki beni bilesin. Yani bir insan kendini bildiği zaman Allah-u Teala'yı bilebilir. Peki kendimi nasıl bilirim diye Allah-u Teala'ya soru sordu Davut Aleyhisselam. Şöyle cevap verdi. Sen nasıl bilebilirsin? Şöyle bilebilir. Nefsinin acizliğini bilen Rabbini bilir. Allah-u Teala'nın karşısında insan acizliğini ve zayıflığını tefekkür ettiği zaman Allah'ın kudreti karşısında, aslında azameti karşısında hakikati bulmuş olur. Kudret ancak Allah'a aittir. Bir insan Allah'ın kudretini ve Allah'ın azametini bildiği zaman, onu tefekkür ettiği zaman, aziyetini bildiği zaman hakikati görmesi için insanda bazı muhabbeti duygular zuhur eder. Nedir bunlar? Şöyledir. Allah kuluna merhamet etmiştir ve kuluna hakikati öğretmiştir. İnsan öfke, kin, nefret ve aziyetini bildiği anda bunları terk edip aziyetini bildiği anda Allah'a yakınlık derecesi elde eder. Allahu Teala'nın bize ifade ettiği budur. Rabbimin yoluna nasıl gidilir? Rabbimin yoluna Allahu Teala'yı bilmekle, Allahu Teala'yı bulmakla, kendisindeki kulluk alametini hayatına geçirmekle gidilir. Eğer bir kişi kendini bulduysa Allah'ı bulması çok kolaydır. Kendini bilmeyen haddini bilmez, haddini bilmeyen Allah'ı bilmez, Allah'ı bilmeyen de bulabilemez.
Bulma şansı yoktur. O yüzden ilk önce insan haddini bilecek, yani kendini bilecek, kendi acizliğini ve acziyetini bilecek. O zaman Rabbimin kudretine, azametine, muhabbetine, feyzine mazhar olacak. Bir insan var olma sırrına ermek isterse o yüzden kul olur. Ama kulak değil, Allah'a kul olur. Maddeye değil, manaya kul olur. Maddede aramaz, manada arar. Manada arayan her şeyi bulur. Bulan da kimseye vermek istemez. Bir amca vardı, benim Rabbim diyordu. O aklıma geldi. Kimseye vermez istemez deyince o aklıma geldi.